Eğer şehzade peşimizden gelirse mutlaka bizi yakalamayı başarır.
Bize hiçbir şey olmaz.
Olmaz mı?
Evet, olmaz.
Durun, sesler kesildi.
Sanki kalbim duracak. Bakın eğer biraz daha koşarsak...
Aman tanrım.
Ne pahasına olursa olsun onu istiyorum. Eğer bir şey istiyorsam onu almalıyım.
Alacaksın. Bunun için çalışırsak mutlaka başarırız. Sadece yeni bir fikir bulmamız gerekiyor.
Benim var.
Nedir?
Eğer zaman kaybedersek işimiz çok uzar. Bana kalırsa ayrılıp bu gizemi çözmeye çalışalım.
Yo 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 yo. Bu bir çözüm değil. Buna intihar denir.
Ayrılacağız ama her zaman iletişimde kalacağız.
Nasıl?
Bekle. Bunun sayesinde. Bununla konuşacağız.
Bununla mı?
Evet sahip. Dinle. Ben bu aleti daha önce görmüştüm. Söylediği doğru.
Bu gerçekten harika. Demek bu cihaz işe yarayacak. Ne kadar uzakta olursak olalım konuşacağız. Gerçekten harika. Bunu nereden buldun?
Bülbül amca verdi. Hem de 3 tane.
Peki nereden konuşacağız?
5 tane var. Fazla değil mi?
Koyal!
<laughs> Sahip, Yasemin'den daha iyi çıktı.
Hayır değil. Ben gencim. Yasemin benden daha yaşlı ve ayrıca yavaş.
<clears throat> Bu kız çok akıllı.
İyi kalpli.
Öyle mi?
İstersen bir dene.
Ne oldu? Evet, ne oldu? Tamam, hadi bakalım şu aleti bir deneyelim. Bu çok önemli.
<clears throat> Şekil değiştirip etrafı bir kolaçan etsem iyi olacak. Ha? Su bir çanağın içine konabilir. Ben de bir baykuşa dönebilirim. Pekala, cinu cinu cinu. <laughs> Sonra yine görüşürüz.
Güzel. Hadi hadi durmayın, gidelim, hadi çabuk. Görüşürüz. Ayrılıyoruz.
Kendine dikkat et lütfen.
Sen de öyle.
Seni aptal.
Eski sahibim bana dünyayı dolaştırmıştı. Kafamı arkaya çevirmem gerekirdi.
Hı. Eğer Yasemin burada olsaydı mutlaka buraya muz yemeye mi geldin sen derdi. Çok saçma. Zaten bir prensim ben. Ve prens gibi davranmam gerekiyor. Benden nefret edip etmediğini hiç bilmiyorum. Tak tak, tak tak. Kızlar böyle işte. Kim o? Vay canına. İyi oyundu. Sanırım onu buldum. Şimdi onu bulduğumu herkese söyleyeyim. Goyal, Cinu, Cinu, Goyal. Hey arkadaşlar, neredesiniz? Neden işe yaramıyor bu? Ha, Cinu'nun beyni gibi işe yaramıyor bu da. Hey, bu da ne böyle? Hey! Kim bu, benim yeni düşmanım mı yoksa? Beni nereye götürüyorsun? Dur!
Bu kesinlikle Gülbadan'ın işi. O bizim düşmanımız. Sadece kılık değiştirmiş efendim.
Keçi sonunda otlamaya başlamıştı. Nihayet onu buldum.
Öyle görünüyor ki kimin zafer için casusluk yaptığını anladık. O gün kutlamalar için gizlice odama gelmiş olmalı. Hatta bu yüzden yaralanmış olmalı. Bazen öğretmenlerin bile derse ihtiyacı olabiliyor. Ama bu sefer Gülbadan'a dersini ben vereceğim.
Bakın efendim, dikkatli olun. Hiç kimse sizin prensin bu görevde yer almasını istemediğinizi kesinlikle bilmemeli efendim.
Sen sakın merak etme. Kimse öğrenmeden halledeceğim.
Ah, bu ne biçim bir ip böyle? Ah. Ha, olamaz. Bunlar benim kol tüylerim.
Saç. Yani cadının saçı.
Aa, cadı yani demek istediğim Mesa ben sen misin?
Bana Mehu demen daha samimi olmaz mı?
Ah, öyle görünüyor ki şu an bir kabustayım.
Bir şey mi dedin?
Aa, yok hayır. Aslında saçların topuklarına kadar uzamış. Ama gözlerin çok yorgun görünüyor. Dinlensen çok iyi olur. Ayrıca yüzün de solgun senin. Kesinlikle dinlenmelisin. Buna ihtiyacın var. Hadi gidip biraz dinlensen. Senin kadar güzelini görmedim ayrıca.
Maalesef şu anda uyumanın sırası değil. Sana bakmak istiyorum.
<laughs> Bu gerçekten çok güzel. Saçların ne kadar güzelmiş. Söylesene, kestirmeyi hiç düşündün mü?
Gerçekten nüktedan bir adamsın.
Öyle derler. Yani başkaları der. <laughs> Şimdi lütfen beni serbest bırakır mısın? Yani beni bırakırsan en azından o güzel saçlarına dokunma şansım olur değil mi? Aslında sen benim kazanmamı istiyorsun. Bu gizemi ben çözerim. İstiyorsun bunu değil mi?
Evet. İstediğim bir şeyde kendi yeteneğinle kazanmanı istiyorum.
Hayır. O, demek istediğim evet tabii.
Peki tamam. Çabaladığını görmeliyim. Hem bu arada saçlarım da biraz daha uzamış olur. Ne dersin?
Ha? Yo hayır bırak öyle kalsın. Yine de çabalarım. Allah'ım şu halime bak. <sighs> Bizimkiler ne durumdadır merak ediyorum.
Ses bu taraftan geliyordu.
Hayır, bu taraftan.
Kendi kalp atışlarımdan başka hiçbir ses duymuyorum.
Sağ taraftan gidelim. Babam her zaman hayat seni yanlış yola soktuğunda sen doğru yolu bulmalısın derdi.
Baban ve arkadaşım Yasemin çok haklı. Hadi gidelim.
Herkes beni iyi dinlesin. Birbirimizden ayrıldığımız ağacın altında toplanalım.
Prens nerede?
Bunu nereden bileyim Koyal?
Çok endişeliyim. Yani ya öbür takım bizden önce vardıysa?
Ya prense bir şey olduysa?
Söyleyin, sahip nerede?
Sesin şu duvardan geldiğine eminim.
Yani prens ve onun ekibi ortalarda görünmedi. Çok garip.
Evet. Bu da demek oluyor ki biz kazanacağız.
Düşman güçsüz olsa bile onu hafife almamalıyız.
Hayır.
İstersen daha sonra misket oynayabiliriz.
Bunlar oynamak için değil, prensi göndermek için. Takımı oyun dışı kalacak.
Bu harika.
Buraya kadar gelseler bile duvardan tırmanamazlar.
Şifan, gerçekten çok akıllısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.